Merhaba, ben Profesör Doktor Çisil Sohodol. Her geçen gün daha fazla endişeye kapılmamıza neden olan bir dünya düzeninde, daha doğrusu bir dünya düzensizliğinde yaşıyoruz. Çevre sorunları, iklim krizi, dünyamızın doğal kaynaklarının yok oluşu, insan hakları problemleri, cinsiyet eşitsizliği, pek çok konu maalesef ki küresel anlamda alarm veriyor. Her gün bir gazetede, bir televizyonda, bir sosyal medya postunda bir kurumun ya da markanın sürdürülebilirlik çalışmalarıyla ilgili yaptığı projeleri görüyorsunuz, okuyorsunuz, rastlıyorsunuz. Hepimiz bir ekosistemin parçası olarak ekonomik, sosyal ve çevresel konuları bir arada düşünmek zorundayız. Sadece ben yasal olanları yapayım, yasalarla da benim başım derde girmesin, ondan sonrası da beni ilgilendirmiyor mantığıyla yürütülemez. Sürdürülebilirliğin önemli olduğunu ama şirketinizde bunun başka birinin görevi olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu düşünceden hemen koşarak uzaklaşın.